Neredeydin bu saate kadar?
Sus. Yatağımı aç. Uyuyacağım.
Ne yatağı ya?
Sen ona yatağını aç diyemezsin.
Oğlum sen niye bir şey Ha? Ha sen niye bir şey dedin? Sen niye
Sen kimsin istemezsin. Yine içip içip gelmişsin sabaha kadar. Bu saate kadar neredeydin?
Oğlum seni bana tabii öldürürüm lan.
Öldüremezsin. Öldüremezsin.
Öldüremez miyim?
Teşekkür ederim kardeşim.
Baba! Baba!
Baba.
İyi misin? Baba! Benim yüzümden öldü. Siz ne yaptınız?
Girebilirsiniz.
Hayrullah Bey.
Şöyle oturabilirsiniz Kamuran Bey.
O neden benden uzaklaştırdınız Hayrullah Bey? Neden sustunuz yıllarca?
Ben sustum Kamuran. Çünkü o sustu. Feride her şeyi içinde yaşadı. Sana olan sevgisini bile.
O benim gözümde hep bir çocuktu, bir çalı kuşu. Hep kaçtı benden.
Kaçtı evet. Çünkü senin sevdan onun gözünde bir oyun gibiydi. Ciddiye alınmadığını düşündü. Oysa sen çok geç anladın.
Onu hala seviyorum, biliyor musunuz?
Elbette biliyorum. O da biliyor. Ama bazen sevgi yetmez evlat. Zamanında gösterilmeyince yerini kırgınlık alır.
Keşke her şeyi başa sarabilsek.
Keşke. Ama Feride ne geçmişte kaldı ne de geleceğe bağlı. O hep kendi yolunu seçti. Ve bu yüzden en çok da saygıyı hak ediyor.
<laughs> İşte bu. Artık bir şirketim olacak. Bir şirketim olacak. Herkes benim hakkında çok iyi şeyler düşünecek. Artık zengin olacağım. Bu bina bittiğinde her şey benim olacak. Ve ikisi de artık beni kıskanacak. Harika. Artık düşünemeyebilirim bile ne yapacağımı, ne yapacağımı düşünemiyorum bile. Bu park benim olacak. O bina, bu bina, hepsi benim olacak. Her şeyi satın alacağım.
Kamran bizi aldatıyormuş. Duydun mu bunu? Buna izin veremeyiz. Ondan çok daha güçlü şirket kurmalıyız. Hemen buraya. Bütün, bütün hisselerini satın almalıyız gerekiyorsa. Ve intikamımızı almalıyız.
Bu plandan emin misin?
Evet eminim. Yapmalıyız. Yoksa bizi kullanmasına izin veremeyiz.
Gel yapalım. Kamran.
Ayrılıyor, ayrılıyoruz Siz mi?
Ayrılıyoruz senden.
Neden? Bunu bana yapma. Hayır. Gitmeyin. Hepiniz hoş geldiniz. Ben emlakçı Ahmet. Bu size göstereceğim evdi. Nasıl, nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Açıkçası yani güzel gibi. Sence de öyle değil mi?
Çok güzel, ben beğendim.
O zaman anlaştık diyelim değil mi? Sen... Harika. Tebrik ederim.
Bak, iş yerimiz ne kadar büyüdü. Artık Kamran'dan daha çok zenginiz.
Çok güzel.
Şimdi, şimdi artık ona haddini bildirebiliriz.
Çok gurur duyuyorum. Hadi yapalım bunu.
Ş- şirketimizi kurduk ama sanki Kamran'dan kurtulmamız gerekiyor gibi, öyle değil mi?
Evet, Kamran çok fazla büyümeye başladı. Buna çözüm bulmamız lazım.
Aslında Kamran bizi aldatmıştı. Onu buna karşı kullanabiliriz.
Aa doğru. Evet, bunu kullanıp onu batırabiliriz.
O zaman gel Kamran'ı ifşalayalım.
Evet, ifşalayalım.
Her şeyimi kaybettim. Parasız pulsuz kaldım. Şirketim battı. Herkesi kaybettim. Ne yapacağım şimdi? Lütfen bana yardım edin. Para verin. Bir şey yapın lütfen. Kimse yok mu?
Ya Kamran değil mi?
Aa evet, Kamran.
Yani tekrar demeyin.
Lütfen bana yardım edin. Lütfen, sizi hala seviyorum. Bana geri dönün lütfen, bana yardım edin.
Gel oğlum yalvarma sen sen gel. Hadi gidelim.
Lütfen. Hayır gitmeyin. Hayır. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hiç param kalmadı. Yemek yiyecek param bile yok artık. Hiçbir şey yapamıyorum. Yaşamımı bile idame, kendimi bile idame edemiyorum. Ah, kalbim. Olamaz. Kalbim sıkışıyor. Ah, ah, olamaz. Ah, burada mı öleceğim? Burada mı? Burada hiçbir şeyim yokken mi öleceğim? Kimsesiz mi öleceğim? Ah.
Müsait misin Feride?
Artık sadece öğrencilerimle konuşuyorum. En azından onlar bana senin gibi yalan söyleyemiyorlar Kamran.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim ki Feride. Ben sadece bazı hakikatleri anlamakta geç kaldım.
Anlaşılmakta geç kalınmış bir hakikat her şeyden daha çok acıtır Kamran. Ben burada öğrencilerime dürüstlüğü öğütlüyorum. Onlara iyi olmaları gerektiğini söylüyorum. Peki ya ben?
Sen Feride, bana rağmen hala burada doğruluğu temsil ediyorsun. Onun için buralardasın ya zaten.
Ben niçin buralardayım Kamran biliyor musun? Senin öldürmeye çalıştığın Feride bu öğrencilerin içinden birer birer tek tek doğdu. Senin yok etmeye çalıştığın Feride'yi yarattım ben bu öğrencilerin içine.
Peki söyle bana Feride, hiç mi bir şey kalmadı sende bizle alakalı? Bu kadar mıydı her şey?
Her şey bu kadar değildi Kamran. Her şeyi bu kadar yapan sendin. Hiçbir şey kalmadı.
Şey görüyor musun acaba? Çocuklar artık evleniyorlar ya. Sorma, büyüdüler. Artık bu yuvayı ben kimse olmaz. Selamünaleyküm.
Hadi. Feride'ye bak. Feride'ye sen.
Feride senin neyin olur? Feride
Artık
Feride beni seviyor.
Sen buraya gelip insanların mutluluğunu bozmaya utanmıyor musun?
Siz benim mutluluğumu bozmaya utanmıyor musunuz?
Ben kendimi soruyorum hacı. Hayır.
Alın bu dayak sizi.
Ya sen hangi yüzle gidiyorsun? Çıkarın bunu buradan. Bu evlilik artık bozulmayacak. Artık küslük yok.
Bir daha olmasınlar böyle sizleri.
Harbiden ya.
O mektup mu?
Evet, eğer affedersen deyip yarıda bırakmıştı.
Belki de devamını senin getirmeni istedi.
Belki de ama ben hala kararımı veremedim. Affetmek mi, unutmak mı?
Kalbin ne diyor?
Kalbim hala onun adını fısıldıyor ama aklım unut diyor.
Belki de biraz zamana bırakman gerekiyordur.
Belki de. Hem o zaman mektubun sonunu ben getirebilirim.
Feride abla gerçekten gitmen gerekiyor mu?
Üzgünüm Munise ama gitmem gerekiyor. Yine de seni asla unutmayacağım.
Peki ben sensiz ne yapacağım? Geceleri hikayelerini dinliyordum hep.
Gözlerini kapat ve aklına beni getir. Ben senin yanına bir rüzgar gibi, bir yıldız gibi geleceğim.
Beni gerçekten unutmayacaksın değil mi?
Seni unutmak mümkün mü güzel kızım?